Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl müzik mekanizması yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Önce bize gerekenler nota bloğu, redstone, redstone meşalesi, redstone yineleyici ve birkaç tane blok arkadaşlar. Ben saman balyası ve sünger aldım arkadaşlar. Bunları bir aralıklı olacak şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Ben şu şekilde koyuyorum dört tane. Hemen göstermelik yapacağım için. Şu redstone yineleyicileri arasına koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve yan, sağına ve soluna da koyuyorsunuz. Ben hızlıca koyayım arkadaşlar hemen. Evet. Ondan sonra şu redstone'ları şu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve üstüne de hemen nota bloklarını koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şuraya redstone, redstone meşalesini koyuyorsunuz. Ve buraya koyduğunuzda zaten sırasıyla sesleri çıkacak arkadaşlar. Evet, niye bu kadar hızlı çıktı? Çünkü şunlar en sonunda. Bunları biraz düşürüyorum arkadaşlar hızını. Evet, şimdi deneyeceğiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle sırasıyla çıkıyor. Bunu kırıp kırıp tekrar tekrar yapabiliyorsunuz. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.